Modern tıbbın sunduğu çeşitli tedavi seçenekleri sayesinde varisler artık etkili bir şekilde tedavi edilebilmektedir. Peki varis tedavi sonrası tekrar eder mi?
Hiçbir varis tedavisi vücudumuzun kalan kısmındaki toplar damarlardan yeniden varisler oluşumunu engellemez. Özellikle genetik yatkınlığı olan kişilerde durum böyledir. Ancak varisten sonra hekimlerimizin bizlerin verdiği önerilere dikkat edildiği, yaşam tarzı koşullarına dikkat edildiği takdirde bunu minimize etmek söz konusu olabilmektedir. Tedavide de bazı başarısızlıklar olabilir ama bu tekrarlamalar içerisinde en az kısmı oluşturmaktadır.
Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte varis tedavisi artık ameliyatsız, konforlu ve etkili bir şekilde gerçekleştirilebiliyor.
Gelişen teknolojilerle birlikte sosyal hayatımızdan uzaklaşmadan, hastaneye yatma ihtiyacı olmadan veya en az olacak şekilde tedaviler yapılabilmektedir. Biz bu tedavilerin büyük kısmına ameliyatsız varis tedavileri ismini veriyoruz. Hatta cerrahi zorunluluğu bulunan çok genişlemiş varislerde, ileri düzeydeki toplar damar yetersizliklerinde bile küçük kesilerle adeta mikro cerrahi diyebileceğimiz tekniklerle, lokal anesteziyle ve yine hastanede kalma ihtiyacı olmadan tedaviler yapılabilmektedir.
Varis tedavisi hastanın durumuna ve varislerin şiddetine bağlı olarak belirleniyor.
Varis tedavisi için elimizde çok seçenekler var. Mikro cerrahi, lazer, radyofrekans, yapıştırma yöntemi, köpük yöntemi. Tedavi hastanın hastalığına göre bizim bu tedavilerden birini veya birkaçını kombine ederek uyguladığımız bir teknik aslında. O sebeple tedavi kişiye özeldir diyebiliriz. Varis tedavisi her mevsimde yapılabilir. Bu tedavinin etkinliğini değiştiren bir faktör değildir. Diğer hastalıklarda olduğu gibi varisi de sadece estetik bir hastalık olarak düşünmemek lazım. Erkenden tanı bu hastalıkta da çok önemli ve bu konuda çalışan bir kalp damar cerrahi uzmanıyla görüşmeniz tedavinizin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için çok önemlidir.